Merhaba sayın izleyenler. Bugün vize ihlali, vize ihlali hesaplama konusundan bahsetmek istiyorum yabancılar için. Belki biliyorsunuzdur, bazı ülkeler, Avrupa Birliği'nden ülkeler ya da İran, Fas gibi birçok ülke Türkiye'ye vizesiz seyahat edebiliyor. Bu kural şöyle bir kural. Bir yabancı, bu vizesiz ülkeden gelen yabancılar 180 günde 90 gün vizesiz olarak Türkiye'de kalabiliyorlar. Peki bu 90 gün nasıl hesaplanıyor? Bu vize ihlalleri nasıl ortaya çıkıyor? Şimdi siz ülkeden yabancı çıkacağı zaman havalimanına gittiğinde, havalimanı sınır kontrolüne geldiğinde orada şöyle bir hesaplama yapıyor. Yabancının son 6 aydaki, o çıkış tarihinden önceki son 6 aydaki giriş çıkış kayıtlarına bakılıyor. Kaç gün Türkiye'de kaldığına bakılıyor. Eğer burada 90 günü aşan bir süre söz konusuysa vize ihlali cezası söz konusu. Bunun giriş versiyonu da şu şekilde. Mesela yabancı Türkiye'ye gelmek istiyor ama giriş ihlali var mı, ceza ödeyecek mi, alınacak mı ülkeye emin değil. Burada da şöyle bir hesaplama yapılıyor. Mesela sizin ülkeye giriş biletiniz, ülkeye planladığınız giriş 10 Aralık tarihi. 10 Aralık'ta İstanbul Havalimanı'na geldiniz. Sınır kontrolü 10 Aralık'ta şuna bakıyor. 10 Aralık 2023'te şuna bakıyor. 10 Aralık 2003'ten, yani o geldiğiniz günden 6 ay öncesinde siz kaç gün Türkiye'de kaldınız? Eğer burada 90 günü geçen bir süre söz konusu değilse, mesela 80 gün kaldınız. 10 gününüz daha var. 70 gün kaldınız, 20 gününüz daha var. Böyle hesaplanıyor. Siz ülkeden çıkarken, yabancı ülkeden çıkarken vize ihlali var. Bu durumda ne oluyor? Her havalimanında, özellikle uluslararası havalimanlarında, İstanbul gibi, Antalya gibi, Sabiha Gökçen gibi, Göç İdaresi'nin bir bölümü var. İstanbul Havalimanı'nda mesela girdiğinizde en sağ köşede kalan yer. Burada Göç İdaresi biriminde siz veznede para cezası ödüyorsunuz. Dikkatli olun, bu para cezası lira olarak ödenmesi gerek ve nakit olarak ödenmesi gerek. Orada kredi kartı veya banka kartı geçmiyor ya da dövizle ödeme yapılamıyor. Bunun altını çizmek istiyoruz. Siz burada biniş kartınızla, pasaportunuzla gittiğinizde ne kadar vize ihlali olduğunu öğrenip para cezanızı ödüyorsunuz. Cezalar da şu miktarlarda oluyor. Size bir 356 lira kart bedeline, göç sanki bir ikamet iznine başvurusu yapıyormuşsunuz gibi kart bedeline 356 lira. Tek giriş vize harcı olan 3056 lirayı tahsil ediyorlar ve bunun üzerine her ay, yani 2 gün bile olsa bir ay olarak alınıyor. Ay başına 25-30 doların lira karşılığı bir bedeli tahsil ediyorlar toplamda. Böyle diyebilirim sayın izleyenler.
Eğer şunun altını çizmek istiyorum. 3 aya kadar sadece para cezası veriliyor. Ama siz 3 ayı da geçerseniz, mesela 3 ila 6 ay arası bir vize ihlali yaptınız. 1 ay giriş yasağı veriyorlar Türkiye'ye. 6 ay ile 1 yıllık bir ihlal yaptıysanız 3 aylık bir giriş yasağı veriyorlar. 1 yılda geçtiyseniz bu artık 3 yıllık giriş yasağına kadar çıkabiliyor. Eğer ödediğinizde memur bazen çoğu durumda eğer ödeme yaparsanız ihlal cezasını, yani Türkiye giriş yasağının 3 ay değil de 1 ay, 1 ay olmayacak, hiç olmayacak ya da 1 yıl olacağına 6 ay olacağı şeklinde açıklamalarda yapabiliyor. Böyle bir durum var sayın izleyenler. Siz mesela Türkiye'ye giriş yapmak istediniz ama 90 günü geçtiniz. Burada yine sınır polis sizi içeri alabiliyor. V84 formu dediğimiz bir formla içeri giriyorsunuz. Ama V84 formunda size deniyor ki 10 gün içinde ikamet izni başvurusu yapmalısınız. Eğer yapmazsanız ya da başvurunuz reddedilirse size 3 ay giriş yasağı veriyorlar çıkışta her halükarda. Yani 10 gün içinde siz bir ikamet izni başvurusu yapmak zorundasınız eğer şartlı girişle giriyorsanız V84 formuyla. Ve aynı zamanda o ikamet izni başvurusu olumlu sonuçlanmalı. Böyle sıkı şartlar var. O yüzden bu hesaplamayı yapıp vizeniz varken girmek daha mantıklı olacaktır. Bu kurallara dikkat ettiğinizde hem giriş yasaklarından hem de bu vize ihlal cezalarından kurtulabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla yabancılar hukuku hakkında ve hukuk konularında bilgi için kanalımı takip edebilirsiniz. Teşekkür ediyorum.